Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı pasta yapmak istedim. Öncelikle malzemelerim bir su bardağı kadar şeker, bir su bardağı un, bir su bardağı buğday veya mısır nişastası, yarım çay bardağı zeytinyağı veya ayçiçek yağı. Ben zeytinyağı kullanmayı tercih ettim. üç adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, yaklaşık iki yüz elli gram kadar, yani ekranda gördüğünüz kadar ıspanağın yaprak kısmı. Öncelikle yarım su bardağı suyla haşladığım ıspanaklarımın suyunu süzdüm. Blenderdan geçirip böyle püre haline getirdim. Pandispanyamızın yapımına geçelim. üç adet yumurta ve bir su bardağı şekeri mikser yardımıyla üç dört dakika kadar güzelce çırpalım. Malzemelerimizin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip bir süre daha karıştıralım. bir su bardağı püremizi de ilave edip iyice karıştıralım. Karışımımıza bir su bardağı nişasta, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ekleyip mikserimizin düşük devrinde hafiften çırpalım. Kek harcımın kıvamı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Harcımı yağlı kağıt serdiğim büyük boy fırın tepsime alıyorum. Önceden ısıtmış olduğum fırında yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişireceğim. Kekimiz pişerken biz de kremasını hazırlayalım. iki bardak süt, yarım bardak şeker ve iki dolu yemek kaşığı unu tencereye alıp güzelce karıştıralım. Kremamızı ocakta karıştırarak pişirelim. Pişirdiğimiz kremamıza bir paket vanilya ekleyip karıştıralım.
Kremam soğudu. Üzerine yarım bardak soğuk süt, iki paket krem şanti ve bir çay bardağı Hindistan cevizi ekleyip mikserle dört beş dakika çırpalım. Kekim çok fazla sertleşmeden fırından aldım. Böyle bir borcamın boyutlarında kestim. Şimdi birkaç kaşık soğuk sütle kekin her tarafına gelecek şekilde ıslatıyoruz. Kekin kestiğim kenar kısımlarını un ufak olana kadar bu şekilde robottan geçiriyorum. Keke kremasını sürüp robottan geçirdiğim kek parçalarını kremanın üzerine her tarafına eşit miktarda yayıyorum. Bıçağımızı her defasında peçeteyle silerek pastamızı dilimleyelim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.